Selam herkese. E, iki bin yirmiyi bitiriyoruz artık. Yani kazasız belasız sağ salim bir şekilde. Yani başımızdan felaketler evet iki bin yirmide hiç eksik olmadı. En sonunda artık bu koronavirüsü derken iki bin yirmiye şurada sayılı günlerimiz kalmışken bence hepimiz iki bin yirmi bire çok, e, pozitif, fit, e, enerjik bir şekilde girmeli. Eğer hala hazırda kilo problemlerin varsa, e, bu sorunla baş edemiyorsan, ne yaptın, neyi denedin, yine de sonuç alamadın, bir türlü devamını getiremediysen bu programların bence bir şans vermelisin. Herbalife ürünlerinde şu son bir hafta içerisinde yeni yıla özel kampanya yapmış bulunmaktayım. Bence bu kampanyayı değerlendirip hem ürünlerimizi hem de benim koçluğumdan istifade etmek adına programlarımıza başlayıp motivasyon gruplarımda, maraton yarışlarımla sürpriz hediyeler de kazanarak, eğlenerek, sağlıklı, sıkılaşarak, e, kilolarımızdan kurtulmak gerçekten mümkün. E, ve ben ürün satmıyorum, bunu da söyleyeyim. Sonuç aldırıyorum. İddialıyım bu konuda. Çok güzel sonuçlarımız var. E, sen de sonucunu görmek için kendine bir şans ver. Ve bekliyorum hepinizi. Hoşça kalın.